Süper yedi T V'den herkese iyi akşamlar diliyorum. İşin Aslı programına hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir konuğum var. Yasemin Baygın. Yasemin Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Aslı Hanımcığım.
Nasıl, nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Valla ben de birkaç gün önce bir böyle bir e, bağırsak enfeksiyonu geçirdim. Şu an daha iyiyim çok şükür. Her şey yolunda, güzel.
Çok şükür bundan daha iyi nasıl olur?
Sizi gördük, daha iyi olduk.
Evet.
Güzel bir program oldu.
Aynen. Geçen hafta, eee, bir talihsizlik yaşadık. Tatile gittiğimde elektrikler yayın öncesi beş dakika öncesi kesildi, eee, ve dolayısıyla internet çekmediği için bu haftaya erteledik.
<chuckles> Hı hı.
Eee, her şeyde bir hayır vardır diyoruz.
Aynen, kesinlikle katılıyorum. Demek ki bu hafta olması gerekiyormuş ki bu hafta, e, birlikte olduk.
Aynen, olması gerekiyor.
Geçen hafta evet öyleydi ama böyle olması gerekiyormuş demek ki.
Aynen, gerçekten.
Aynen.
Evet, evet.
Evet Yasemin Hanımcığım, bugün sizinle biyoenerji ile ilgili konuşacağız. Benim de aslında çok merak ettiğim konulardan bir tanesi biyoenerji.
Evet.
Bunu deneyimledim mi?
Evet.
Evet, deneyimledim. Ee, güzel miydi?
Mutlaka.
Güzeldi gerçekten de. Ee, bir arkadaşım da deneyimlemiştim sağ olsun. Ee, kendisi yapmıştı. Bununla ilgili sizden böyle bir, bugün bununla ilgili konuşalım istedim.
Tabii, tabii. Eee, şimdi Aslıhan Hanımcığım, biyoenerji dediğimizde genelde Efendim?
Yasemin Hanım.
Sesim geliyor değil mi? Aslıhan Hanımcığım.
Yalnız e, sen donuyorsunuz ama
Donuyor muyum? Ben konuşayım bakalım.
Yasemin Hanım donuyorsunuz.
Eee Do
Sesiniz gelmiyor. Hı, gelmiyor sesiniz.
Bir saniye, hemen ben şey yapayım, eee, internetimi ayarlayayım.
Aslıhan Hanım.
Evet, duyuyorum sizi. Görüntünüz dondu ama sizi duyabiliyorum.
Heh.
Görüyorum, şimdi geldi.
Tamam. Şimdi biyoenerji dediğimizde e, insanlar şöyle bir bakıyorlar, acaba bu biyoenerji nedir, bu enerji, enerji, biyoenerji nedir diye merak eden e, etrafımızda birçok insan var. Aslında biyoenerji modern tıp, e, modern tıpta yaşam enerjisi demek.
Hı hı.
Yani aslında herkesin, şu yaşadığımız alanda herkeste olan bir enerji. Fakat sistemin biraz dışında bir enerji. Ee, iş yapma enerjisi. Yani aslında canlılara, canlıların yaşamsal faaliyetlerini sağlıklı bir şekilde devam ettirebilmesi için gerekli olan bir kozmik enerji. Bizim yaptığımız sistem de e, bu kozmik enerji dediğimiz biyoenerjinin yüksek frekans.
Hı hı.
Nedir bu? Ee, evrende tüm canlılarda bulunur e, ve Türkçedeki anlamıyla zaten yaşam enerjisi diyoruz biz buna. Ee, günümüzde de özel termal kameralar ve işte e, kırılan fotoğrafçılığı, elektrografik fotoğrafçılığı çekebilmekte de görüntülenmektedir.
Hı hı.
Şöyle ki e, biyoenerji hastalıkları tedavi edici bir yöntem, ilim diyebiliriz. E, bu ilim esasında herkeste olmayabilir. Sadece frekansını ve enerjisini kullanabilen kişilerde olabilir.
Hı hı.
Mesela ben eğitimlerimde öncesinde veya işte seminerlerimde her zaman şunu söylerim. Yaşam enerjiniz mi düşük? Ee, kolayca nazara mı geliyorsunuz sizin biraz önce esnediğiniz gibi? İşte mevcut rahatsızlığınıza çareler mi arıyorsunuz? Para, aşk, ilişkiler konusunda blokajlarınız mı var?
Şimdi sesiniz gidip geliyor Yasemin Hanımcığım. Çok
Nasıl? Anlamadım. Aslan Hanım.
Yasemin Hanım, sesiniz kesildi ama
Hiç mi yok?
İnternetiniz kesiliyor mu? Başka bir yere geçme şansınız olabilir mi?
Tabii şöyle değiştireyim.
Böyle çok kesik geliyor sesiniz.
Ya bu Merkür'den midir? Neden? Herkeste bir internet problemi görüyorum bu aralar ben. Duyuyorum. Şu an iyi mi? Değiştirdim yerimi. İyi mi şu an?
Bence bu bütün bariyerlerimizi bir indirelim.
Hadi indirelim.
Kendiniz dondunuz da evet. Şu anda geldiniz.
Dondunuz ama sesiniz geliyor.
Tamam. Ee, doğuştan sahip olduğunuz biyoenerji gücünüzü aktive ederek bunların tamamına önce kendinize sonra da danışanlarınıza uygulayarak, uygulayarak yardımcı olabiliyoruz. İşte fiziksel, zihinsel, ruhsal, e, ve duygusal olarak da tüm ihtiyacımız olan frekans ve bilinçaltı negatifleri ortadan kaldırabiliyoruz. Ee, nasıl yapıyoruz bunu? Çakralarımızın enerji merkezleri var. yedi tane çakramız var. Ee, bu yedi çakramızın enerji merkezleriyle, e, bunları blokajlarından arındırarak ve üzerimizde hastalık, e, enerjimizle hastalık tespiti yaparak, e, kişiyi tedavi ediyoruz.
Hı hı.
Görüntüm var mı şu an? Aslıhan Hanım, görüntüm var mı?
Sesiniz hiç gelmiyor. Yani geliyor ama, e, kopuyorsunuz. Donmuş vaziyettesiniz zaten.
İlk, e, yaptığımda iyiydi de
Böyle bir internette ya da yer mi değişikliği yapsak? Koptu.
yapabiliriz.
Yasemin Hanım, sizi
Şu an iyi miyim? Nasılım?
Evet, sizi böyle görmek istiyorum açıkçası. Tamam, şimdi iyi, şimdi bütün bariyerleri indirelim.
İyi mi?
<chuckles>
Hadi indirelim, bariyerleri indire-, indirelim.
Aynen öyle, aynen.
O zaman ben hemen enerjimi aktif ediyorum.
Aynen.
Ee, enerji yolluyorum evrene.
Enerji.
Ee, bütün, e, baz istasyonlarına, işte burada çekim gücü sağlayan baz istasyonlarına pozitif enerji yolluyorum buradan.
Aynen, aynen.
<laughs>
Görüşelim de güzel bir program olsun. Ben sizinle keyifli bir program yapmayı niyet ettim aslında.
Evet, ben de niyet ettim yani. Lütfen.
<chuckles>
E, lütfen geçen haftanın aynısını yaşamak istemiyorum. Dolayısıyla kalkıp stüdyoya gelmek zorunda kalacağım yani en sonunda.
Aynen, şey söyleyeceğim, yine gidiyorsunuz ama.
Evet.
Böyle daha iyi bir yer yok mu ne bileyim ben yani.
<laughs> Şimdi, e, daha iyi bir yere gidelim o zaman.
Yine dondunuz Yasemin Hanımcığım.
Tamam. İyi miyim şu an?
Vallahi sevinirim ya. Yine dondunuz ama sesiniz geliyor.
Bir saniye. Daha iyi.
Yani sesiniz geliyor ama böyle kopuk kopuk geldiği için de tabii ki
Şimdi nasılım? Anladım. İyi miyim?
İyi bir yer, iyi bir yer bulana kadar iyisiniz şu anda.
Ben, evet.
Karanlıksınız ama <chuckles> görünmüyorsunuz bu arada.
Gerçekten mi?
Ekranınız yok. Şimdi gördüm sizi. Ama dondunuz.
Görünüyor muyum şu an?
Görünüyorsunuz.
Görünüyor mu?
Görünüyorsunuz ama dondunuz Yasemin Hanımcığım.
Yapmayın. Yapmayın gerçekten.
Nasıl yapalım?
Ee, nasıl yapalım?
Yani, ee, vallahi bilmiyorum.
Şimdi
Çünkü bu şekilde çok böyle bir olmuyor, sağlıklı bir yayın olmuyor. Sonuçta sesiniz gelmiyor, internet kopuyor.
evet. Şimdi nasıl acaba? Bütün odaları gezdim.
Bakalım, devam edelim.
Tamam. Ee, hastalıkların temeline iniyoruz burada. Ee, daha önce biyoenerji yaptırmış mıydınız hiç kendinize Aslıhan Hanım? Hiç bunun tecrübesini yaşadınız mı kendinizde?
Ben şey yaptırdım, bu şey, e, biyoenerji gibi, e, Pleiades, Pleiades meditasyonu mu deniliyor da bir nevi biyoenerji gibi düşündüm ben. Hani o, o şekilde bir arkadaşım yapmıştı, evet. Onu deneyimlemiştim. Güzel oldu.
Evet. Şimdi ilk etapta yaptığımız kişilerin çakralarını blokajlarından arındırdıktan sonra e, enerji merkezimizle vücudundaki hastalıklı bölgeleri tespit ediyoruz. E, dolayısıyla bu işlemi yaparken duygu durumları değişebiliyor kişilerin. İşte ağlama gelebiliyor, gülme gelebiliyor, e, esneme, hapşurma, öksürme, böyle bir e, o enerjiyi frekansı aldığı zaman değişik bir e, hale bürünüyor. E, sonrasında enerjiyi aldıktan sonra ayağa kaldırdığımızda veya yat- yatar vaziyette yaptığımızda da yine aynı şeke- şekilde karşıdan enerjiyle ne tarafa çekersek o yöne e, eğilim sağlıyor.
Hı hı.
Ve m, bu kişiler benim pozitif enerjimi kendilerine aktarılmış olan kişiler.
Hı hı.
Yani hareket eden kişiler, enerjiyi almış olan kişiler benim için e, seansa uygun kişilerdir. E, dolayısıyla eğer hareket etmeyip enerjiyi almayan kişiler e, biraz ikinci ve üçüncü seansta blokajlardan daha arınmadan sonra devam et, etmem gerekiyor bazı danışanlara.
Hı hı.
Mesela şunu da söylemek istiyorum. E, yurt dışında biyoenerji adı altında birçok hastanede bölümler açılmış ve artık çaresi olmayan hastalıklara biyoenerjistlere yollandığı tespit edilmiş ve bu devam ediyor da.
Hı hı.
İnşallah bekliyoruz ki Türkiye'deki hastanelerde de böyle bir bölüm açılsın. Çünkü artık oradaki doktorlar E, biz artık çare bulamıyoruz. Üç gün ömrü kaldı, beş gün ömrü kaldı denilen hastaları biyoenerji uzmanlarına yolluyorlar ve dolayısıyla biyoenerji uzmanları da e, kendi alternatif tıp yöntemiyle onları hayata döndürmeyi başarabiliyorlar. Bunun canlı canlı örnekleri ve videoları da var. İler, e, ben öğrencilerime çoğu kez izletiyorum bunları, tecrübe olsun diye.
Hımm. Güzel.
E, sormak istediğiniz, e, merak ettiğiniz bir şey varsa söyleyin.
Hı hı. Şimdi ben şeyi çok merak ediyorum. Mesela He he. Eee, sizin sesiniz gelip gidiyor ama ben yine bir birleştirerek anlamaya çalışıyorum. Eee, şöyle, merak ettiğim şey aslında şu: Mesela siz diyorsunuz ya, anladığım buysa tabii ki sesinizin gidip gelmesinden, benim pozitif enerjimi ben veriyorum diyorsunuz ya, kişilerdeki o enerjiyi de siz almıyorsunuz değil mi? Bunu çok merak ettim. Yani, hani, eee, kişilerdeki olumsuz enerji size geçmiyor, değil mi bunu yaparken?
Hayır, e, şimdi onların bizlere negatif enerjisinin geçmemesi için bizler e, genelde kendimizi koruma altına alıyoruz. Bazı yöntemlerimiz var kendimize göre.
Hımm.
E, kendimizi koruma altına aldığımızda e, onlardan hiçbir şekilde negatif enerji almıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla da e, işlem bittikten sonra, e, danışanla işimiz bittikten sonra da yine aynı şekilde kendimizi arındırma ve temizleme işlemi yapıyoruz.
Hı hı. Peki bu seanslar, eee, bir seans yeterli oluyor mu bir kişiye ya da durumuna göredir tabii ki de. Hani, bir seansta ne gibi bir değişimler yaşıyor kişi?
Yani şöyle bir şey, bir seansta e, evet, şimdi e, hayattan çok zevk alamayan veya işte sürekli mutsuz olan e, bazı danışanlar geliyor. E, biyoenerji seansından sonra e, gülerek, mutlu ve hafiflemiş bir şekilde böyle kuş tüyü gibi gidiyorlar.
Hı hı.
Ama e, eğer mesela tükenmiş sendromu olan bir danışanım var.
Hı hı.
Evden dışarı çıkmaz, işte bir avuç depresyon hapları içer, e, haftada bir acillere taşır eşi. E, buna üç seans biyoenerji yaptığımızda dördüncü seansta haplarını bırakıp hayata döndü, evden dışarı çıkmaya başladı ve şu an e, Çok güzel işler kurdu, hayatını idame ettiriyor. E, doktoruna gittiğinde de, psikiyatri doktoruna gittiğinde de nasıl başardın bunu, hapları bırakabildin dediğinde de biyoenerji sayesinde e, söylemiş ve bir e, doktoru da kendisine ne yaptıysan devam et, biyoenerji gerçekten işe yarıyor, devam et demiş, bırakma demiş.
Hı hı.
E, bu kişi işte bir avuç hap içmekten, beynini uyuşturmaktan kurtuldu en azından.
Hı hı. Çok güzel. Hı hı, hı hı, hı hı. Peki şey mi bu hastalık, e, peki ruhsal olarak nasıl bir e, çakralarla falan dediniz. Böyle kopuk kopuk geldiğinde anlamıştım. Hani çakraları düzenliyor mu? Ne yapıyor çakralara biyoenerji? Ya bu hastalığı tedavi ederken bir taraftan da çakraları da düzenliyor mu? Yani çakralara etkisi ne oluyor?
Şimdi e, <clears throat> yaşadığımız herhangi bir olay bizim herhangi bir çakramızın kapanmasına, blokajlanmasına neden oluyor. Ee, bir stres yaşarsınız, bir ölüm kayıp yaşarsınız, bir ayrılık yaşarsınız. İşte solar plexus çakranız, yani mide çakranız ve karın çakranız dolayısıyla etkilenir. Ee, işte aşksal bir durum yaşarsınız, kalp çakranız etkilenir veya işte atıyorum biriyle tartışmışsınızdır ama karşınızdaki bir insana istediğiniz şeyleri pat pat söyleyememişsinizdir, boğaz çakranız blokajlanmıştır.
Hı hı.
Yani her çakranın belli başlı özellikleri var. Dolayısıyla sizin çakralarınızdan bir tanesi, biz çakra derken şöyle e, izah edeyim, belki burada dinleyen arkadaşlarımız çakra nedir diye merak edebilirler. Çakralar bizim vücudumuzun e, dönen çark mekanizması. Eğer o çark dönmezse, işte beynimizde yedi tane çakra var biliyorsunuz. Kök çakra, işte mide çakrası, karın çakrası, kalp çakrası, boğaz çakrası, alın çakrası ve tepe çakra.
Hı hı.
E, bunlardan bir tanesi dönmeyi bırakıp blokajlanırsa ne olur? E, vücudunuzda yavaş yavaş her şey durmaya başlar. E, bu da organlarınıza e, rahatsızlık vermeye başlar. Hayatınıza mutsuzluk vermeye başlar ve işleriniz yolunda gitmemeye başlar. Dolayısıyla e, ara ara bizlerin bu çark gibi dönen, hayatımızın mekanizması olan çark gibi dönen çakralarımızın e, sağlam olması gerekiyor. E şimdi herkes biyoenerji uzmanlarına gidemeyebiliyor veya işte inanmayabiliyor.
Tabii ki bunun yanı sıra nasıl açabiliriz pekala biz evde bu çakralarımızı diye düşünürseniz de şöyle bir yöntem söyleyebilirim size. İşte en basit şudur. Ee, boğaz çakranızda böyle boğazınızda düğüm düğüm olmuş atamadığınız, söyleyemediğiniz bir takım şeyler vardır. Ee, işte içinizde kalmıştır. Gökyüzüne bakın, maviye, maviye bakın, bulutları görün, maviye bakın ve nefes alın verin. Üç kere burnunuzdan nefes alın verin. Boğaz çakramın açılmasına, blokajlarından arınmasına niyet ediyorum deyin. Bu kendi kendinize boğaz çakranızı açmış olursunuz. Atıyorum bir e, ormana gittiniz, etrafınızda çam ağaçları var. Mis gibi çam ağaçları kokuyor. İşte ayağınızı çıkartın ayakkabınızı. Yerde, çimenlerde gezdiğinizde işte kalp çakranızın açıldığını niyet ederek, e, blokajlardan arındığını niyet edersiniz. Kalp çakranızı onarırsınız. Bunun gibi yani. E, işte solar plexusu atıyorum veya işte mide çakranızda da aynı şekilde turuncu. Üstünüze bir turuncu e, tişört giyin, turuncu kazak giyin. E, turuncu meyveler koyun önünüze, meyveler yiyin ve niyet edin mide çakranızın açılmasına.
Hmm.
Bunun gibi örneklerle de kendi kendinizi tedavi edebilirsiniz. Geliyor mu sesim bilmiyorum. Anlatıyorum, anlatıyorum ama.
Evet, güzel.
<laughs>
Yani çat pat anladık ama ya şimdi sesiniz o kadar şey geliyor ki Yasemin Hanım, bazıları anlaşılıyor, bazıları anlaşılmıyor. Ben birleştirmeye çalışıyorum ama eee, ne yapalım? Yani dondunuz zaten siz de ekranda. Sesiniz de böyle ara ara gelip gidiyor. Şöyle yapalım mı? E, haftaya bunu e, tekrar bir yayın yapalım mı yani? Çünkü bu şekilde sağlıklı bir yayın olmuyor.
İyi mi şu an?
Ee, şu an iyi. Evet, geldiniz.
İyi mi şu an?
Evet, şu an iyi geldiniz.
Tamam. Evet.
Donsanız da sesiniz gelse yeterli ama.
Sonra aynen, aynen, aynen.
Tamam.
Donsam da sesim gelsin değil mi?
Aynen aynen ya. Donmayın kesinlikle tabii ki de güzel e, bir yayına niyet ettik.
Evet.
Güzel aslında hani bilgiler gerçekten çok güzel ama yarısı gitti yarısı geldi derken tabii ben bir şekilde birleştirdim bir şeyleri.
<laughs>
E, çakraları falan <laughs> turuncu giyersek o çakrayı açıyoruz.
Aynen.
Eee, boğaz çakrasında derin derin nefes alıp işte niyetimize girerek yaptığımızda, kalp çakrasında bulunduğumuz yerde, eee, bir çam ağacı varsa, eee, çınar ağacı varsa oraya çimenlik bir ayaklarımızı, eee, değdirerek orada hani nefes alıp veriş şekillerimizde de orayı kalp çakramızı açtığımızı söylediniz.
Evet. Evet. Evet.
Bunun gibi yöntemlerle, eee, çakralar ama çakralar şöyle bir şey, yani tedavi edilebiliyor ama çakralar şöyle bir şey, bir üzüntüde bir sinirde tekrar bozulabiliyor da, doğru mu?
Kendimizi tedavi edebiliriz. Tabii, tabii, tabii. Şimdi Aslıhan Hanımcığım, şöyle bir şey var.
Öyle bir enteresan da bir durum var.
Zihninizde değişim olmadığı sürece bedeninizde hiçbir şey gerçekleşmez. Şimdi her şey, bütün hastalıklar ruhsaldır.
Hı hı.
Yani zihinde başlar, zihinde biter. Zihninizi olumlu fikirlerle besleyerek değiştirirseniz görürsünüz ki hayatınızda birçok şey değişir ve çakralarınızın kapanmasına, blokajlanmasına, e, engel olursunuz. Yani şöyle de bir örnek verebilirim. Ne düşündüğünüze dikkat ediniz. Örneğin kırmızı bir araba düşünürsünüz. Yani ay kırmızı arabam olsa keşke diye düşünürsünüz.
Hı hı.
Bir bakarsınız etrafınızda bir sürü kırmızı araba görürsünüz. Devamlı negatif düşünürseniz, üzgün olursanız etrafınızda üzgün insanlar olur ve hep üzgün haberler alırsınız. Bu da, e, sizin moral, motivasyonunuzu ve ruhsal durumunuzu bozar. Şimdi ben, e, bu, e, enerji olaylarına girmeden önce, bu, bu işte psikoloji atıyorum, e, bu terapistlik olaylarına girmeden önce, evet bu takım şeylerden böyle çok haberdar değildim. Ama şu an, e, inanın kendi iç dünyamda bir şeyler yaşasam da, e, zihnimi hep olumlu tutuyorum ve enerjimi gayet yüksek tavanda, e, tutmaya çalışıyorum ve girdiğim ortama da o frekansı veriyorum. Hatta hiç tanımadığım insanlar, e, oradan geçerken benim auramın ne kadar yüksek olduğunu ve senden o frekansı aldık dediklerini duyuyorum. Çünkü ben yansıtmıyorum. Ee, şimdi etrafıma ne yansıtırsam etrafımda, e, yansıttığım, yaşadığım şeyler gibi insanlar olacak bu sefer de. Onun gibi yani, e, anlatmak istediğim. Bir de, e, işte dedik ya yayının başında sesim gelmeden ben bayağı anlattım anlattım sesim gelmedi ama, e, bu, e, hayatımızda bazı şeyler bizleri ruhsal, fiziksel, duygusal her şey her şekilde etkiliyor.
Evet, evet.
Bunun da, e, tek nedeni zihnimiz. Zihnimizde yaşadıklarımız. İşte, e, ben her zaman şunu söylerim, öğrencilere de şunu söylerim.
Evet, evet.
Uyumadan önce E, güzel şeyler düşünün. İşte bazıları diyor ki e, ya Yasemin ya da hocam biz uyuyamıyoruz, oradan alıyoruz, oraya boşaltıyoruz, doludan alıyoruz, boşa boşaltıyoruz falan. Böyle hep algı, vergi, yarın ne yapacağım, yarın ne giyeceğim, yarın ne pişireceğim. Hep bunu düşünerek uyuyorsun. Zihnini yoruyorsun, beynini yoruyorsun ve sabah kalktığında dinç uyanamıyorsun. Esasında e, gözlerini kapatıp nefes alıp verip zihnini boşaltsan, e, güzel şeyler düşünüp ve ben bugün yaşadım, sağlıklı bir şekilde işe gittim, geldim, yemek yedim, işte e, çocuğumla ilgilendim, şükürler olsun diye şükrederek uyursak, yarın size karşınıza e, o şükürlerin karşılığında daha güzel bir hayat bekler. Yani dediğim gibi hastalıklar da her şeyde zihinde başlıyor, zihinde bitiyor.
Katılıyorum.
Kopmadım herhalde bu sefer.
Kesinlikle katılıyorum buna. Akşam nasıl yatıyorsan sabah da öyle kalkıyorsun. Vallahi koptunuz da ben yine toparlıyorum böyle <laughs> aralarda.
<chuckles> Gene mi koptum?
Ama geliyorsunuz, gidiyorsunuz. Ben programı bu şekilde bitireceğim.
Wi-Fi'den geçiyorum kendiminkine. Wi-Fi'yi kapatıyorum, ötekine geçiyorum.
Ya <chuckles> Şimdi siz donuyorsunuz zaten de sesiniz de böyle gidip geliyor. Artık bir şekilde yirmi beş dakikayı doldurduk yani. Ee, olmazsa şey yapalım, haftaya interneti bir ayarlayın da. Bu böyle çünkü şey olmuyor, sesiniz bir gidiyor, yarım geliyor falan.
Tamam, tamam.
Bazılarının başı tamam, ben bu işin içinde olduğum için belki birleştiriyorum. Ee, bizim seyircilerimiz birleştiremeyebilirler.
Evet, evet.
Çünkü yabancı olan kişiler var.
Tabii, tabii ki.
Hani hiç bilmeyen insanlar var. Ondan kaynaklı olarak da, e, şey yaparsanız, arzu ederseniz şey yapalım. Programı sonlandıralım.
Tabii ki.
Olur mu?
Tabii ki.
Haftaya eğer internetle ilgili bir sıkıntı ol-, oluşmazsa tekrar bir yine konuşuruz.
Aynen.
Bunu baştan almış oluruz. Ee, sizin için de uygunsa tabii ki.
İnşallah öyle yapalım, haberleşelim.
Evet, bu şekilde sağlıklı olmuyor çünkü.
İnşallah haberleşelim.
Tamam o zaman.
Evet, evet. Bu şekilde sağlıklı olmuyor.
Ee, <chuckles> aynen aynen. Ee, o zaman haftaya haberleşelim, görüşelim inşallah da bir sıkıntı olmazsa, e, tekrar yeniden gerçekten bu sefer daha böyle sağlıklı bir, e, program yapmış oluruz diye düşünüyorum.
Tamam, tamam. Tamam, inşallah.
Tamam.
Haftaya da beden dili, beden dilini de katalım. Beden dili konuşalım.
Evet, evet, genel olarak konuşalım ya da hani internetin çektiği bir ortamda mı olur artık, nasıl olursanız bilmiyorum.
Evet. Aynen, aynen. Ben öyle ayarlarım. O şekilde ayarlarım. Evet.
Hımm, öyle yapalım da konuşalım sizinle.
Tamam.
Böyle ben beden dilinde konuşmayı çok seviyorum. Biraz önce de konuştuk ya sizinle.
Tamam.
Eee, hoşuma da gidiyor. En mutlu olduğum alanlardan bir tanesi de beden dili.
Evet, evet.
Onunla ilgili falan da konuşuruz.
Aa, evet.
Çok seviyorum o alanı.
Konuşalım o zaman. A, ben de, evet.
Tamamdır o zaman. Çok teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Ay, <chuckles> ben teşekkür ediyorum davetime katıldığınız için. O zaman haftaya haberleşelim.
Çok fazla konuğunuz olamadım. Çok fazla konuğunuz olamadım internetten dolayı.
<chuckles> <unintelligible>
Ben inanın çok değişik bir yerde oturuyorum. Ormana yakın bir yerdeyim ve baz istasyonlarından çok çok uzakta bir yerdeyim.
Hı hı.
Bir tatil köyü gibi böyle. O yüzden maalesef üzgünüm. Bu kadar. <chuckles>
Hiç üzülmeyin, böyle olması gerekiyormuş. Demek ki böyle oldu diyelim.
Evet, evet.
Haftaya böyle daha güzel bir programda o zaman sizinle tekrar görüşürüz.
Tamamdır, inşallah.
Ne güzel. Haftaya tekrar görüşüyoruz. Tamam, sizi çok öpüyorum.
Teşekkür ederim.
Yasemin Hanımcığım, kendinize iyi bakın.
Ben de öpüyorum. Hoşça kalın.
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Siz de iyi bakın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum.
Baybay. Baybay.